Bir kız içeri girip siz kimsiniz, burada nasıl oturuyorsunuz diye sorar. Yaşlı kadın ve oğlan hemen ayağa kalkar. Yaşlı kadın kibarca hangisi Sujit'in evi diye sorar. Kız burası Sujit'in evi ama sen kimsin diye cevap verir. Kadın ben Sujit'in annesiyim. Bu da küçük kardeşi. Köyden geldik der. Kız anlıyorum, lütfen içeri gelin. Burası onun evi der. Oğlan hadi anne, burası ağabeyin evi der. Sonra ikisi de eve girip kanepeye otururlar. Kız lütfen rahatça otur. Sana su getireyim der ve Sujit'i çağırmaya gider. Anne etrafına bakar ve Raja kardeşin şehirde çok büyük bir ev satın almış der. Küçük oğul evet anne, gerçekten çok güzel görünüyor der. Tam o sırada Sujit içeriden çıkar. Onu gören anne çok mutlu olur. Sujit küçük kardeşine sarılır ve nasılsın kardeşim der. Sonra annesinin ayaklarına dokunur ve buraya nasıl geldin anne der. Anne cevap verir. Oğlum biri bize burada yaşadığını söyledi. Seni büyük zorluklarla aradıktan sonra geldik. Bunu duyduğunda çok üzüleceksin. Baban artık bu dünyada değil. Hayattayken her şey yolundaydı. Ama ölümünden sonra ağabeyin ve yengen beni kandırıp tüm mal varlığını kendi adlarına devrettiler ve ikimizi de evden attılar. Eskiden tüm ev işlerini biz yapardık ve yengenine yardım ederdik ama o bizim yük olduğumuzu düşünüyordu. Sonra senin şehirde iyi para kazandığını duyduk. Bu yüzden Raja'yı da yanımda getirdim. Umarım burada bir iş bulmasına yardım edersin ve ben de seninle yaşayabilirim diye. Sujit, çok şey oldu anne ve sen bana hiç söylemedin. Ve sen kardeşim beni bir kez bile aramadın, değil mi? Der. Küçük kardeş, hayır kardeşim, öyle değil. Beni de evden attılar. Sana söylemek istedim ama söyleyemedim. Gerçekten çok zorlandık kardeşim. Anne gözyaşlarıyla, oğlum, mümkünse lütfen beni affet diyor. Sujit, hayır anne, bunu söyleme diyor. Canım yanıyor. Ben senin oğlunum. Babam vefat etti ve sen bana söylemedin bile. Anne, oğlum, numaranı bilmiyordum diye cevap veriyor. Sana nasıl ulaşabilirdim ki? Benim hatamdı. Bizi unuttuğunu düşündüm. Bu yüzden denemedim. Ama bugün çok uğraştıktan sonra sana geldik. Sujit, o zamanlar herkes beni terk etti. Eve nasıl dönebilirdim veya biriyle nasıl konuşabilirdim? Hepinizin beni unuttuğunu düşündüm, diyor. Anne, hayır oğlum. Bir anne çocuğunu asla unutamaz. Kardeşin ve yengen sana hiçbir şey söylemedi. Affet beni oğlum, diye duygusal bir şekilde cevap verir. Bunu söyleme anne. Bu beni çok üzüyor. Anne gülümser ve bir ebeveyn çocuğu için asla kötü bir şey istemez. Yaptığım her şey senin iyiliğin içindi. Böylece okuyup bir şey olabildin. Şimdi baksana, başardın, bizi gururlandırdın diye cevap verir. Sujet, hepsi senin iyiliğin sayesinde anne diye cevap verir. Küçük kardeşime gelince artık iş konusunda endişelenmesine gerek yok. Kız suyla geri döner ve al, biraz su iç der. Anne, oğlum ikiniz için de uygun değilse başka bir yerde yaşayabiliriz der. Sujet hemen, hayır anne, ne diyorsun der. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Kız ekliyor, evet elbette. Neden sorun olsun ki? Bizimle kalacak olman harika. Evde büyüklerin duasını almak önemli. Küçük erkek kardeş, güvencen gerçekten çok iyi diyor. Annesi onu duaya çağırıyor ve mutlu kal diyor. Sujit, anne, şehre geldiğimden beri beni destekleyen o. Bugün neysem onun sayesinde diyor. Kız gülümsüyor ve Sujit sık sık seni ne kadar özlediğinden bahsediyor diyor. Sujet, sorun değil anne. Yaşananlar geçmişte kaldı. Şimdi burada olduğuna göre gözlerinden tek bir damla yaş akmasına izin vermeyeceğim. İkiniz de yorgun ve aç olmalısınız. Gidip bir duş alın. Bir şeyler yiyin ve dinlenin. Raja, ikiniz de kendinize gelin ve bir şeyler yiyin. Karısına dönüp lütfen anneme güzel bir şey yap diyor. Kız, elbette özel bir şeyler pişireceğim diyor.